Zaten Esad'ın şu anda kendisine ait bir nüfusu yok orada. Dolayısıyla yarın eğer bir Suriye devleti kalacaksa, e, bugün e, ÖSO dediğiniz Özgür Suriye Ordusu. E, zaten yarın da Suriye Cumhuriyeti'nin ordusu olacaklar.
Diplomasi ince bir sanattır. Akıl ister, birikim ister, öngörü ister, basiret, feraset, stratejik sabır ister. Diplomasi birkaç hamle sonrasını değil, on hamle sonrasını hesaplamayı gerektirir. Her zaman bin düşündük ama bir söyledik.
Very smart. He's a very smart guy and he's very tough. But
Bin düşündük ama bir söyledik.
Devlet aslında bize aylar öncesinden neler olacağını anlatmaya başladı. Lakin Suriye sahasında böyle bir operasyonu kimse beklemiyordu. Ben aslında ona böyle bir fetihi beklemiyordu desem daha doğru olur. Bunun adına fetih deniyor. Gönüllere hakim olmak. Şam'ı, Halep'i, Lazkiye'yi ve birçok bölgeyi gezen insanların, gazetecilerin Türklere karşı ne kadar sıcak ve candan olduğunu gördüğünüzde yapılan bu harekatın ne kadar yerinde olduğunu da anlıyorsunuz. Ben bir laf söyledim. Suriye artık Türkiye'dir dedim. Evet, bunun arkasındayım. Suriye artık Türkiye olmuştur. Artık Türkiye'nin, hatta Türk milletinin bir parçası olmuştur. Düşünsenize on iki yaşındaki bir çocuk ülkesini hiç görmedi. İstanbul'da, Bursa'da, İzmir'de, Ankara'da artık hangi ille ailesi yerleşmişse orada büyüdü. Ve sizin benim gibi Türkçe konuşup Türk topraklarına alıştıktan sonra vatanına geri dönüyor. Bu çocuk orada mühendis olacak, bilim adamı olacak, hatta bürokraside olacak, vekil, bakan olacak ve dönecek Türkiye'ye. Türkiye'deki arkadaşlarını ziyaret edebilmek için buraya gelecek. Daima hep böyle olmaz mı? İnsan uzun yaşadığı bir yeri belli bir aralıktan sonra ziyaret etmek ister. Bakkalını, marketini, okulunu görmek ister. Nasıl bir bağ oluştuğunu bir kere hayal edin. Basın mensupları Şam sokaklarında yürüyor, önüne gelen bir şey ikram ediyor. Önüne gelen elini sıkıp tokalaşıyor. Neden biliyor musunuz? on iki sene boyunca onları ölümden kurtarıp kucak açan Türkiye'yi bir baba, Bir kurtarıcı dost olarak gördükleri için. Çünkü bütün dünya medyasında da yayıldığı üzere Şam'daki cezaevi olaylarını hep birlikte üzülerek izledik. İnsanlık dışı görüntüleri, ölümleri hep birlikte izledik. Şimdi böyle bir yönetimden kurtulmuş olan Suriye vatandaşları elbette ki bayram yapacaklar. Ama en önemlisi ona o bayramı yaşatan yüce Türk milletine, Türk devletine minnettarlığını katlanarak arttıracak. Kaybettiği vatanı resmen geri almış oldu. Hem de Türkiye'nin eliyle. Bu konu hakkında birçok kişi ihtiyatlı yaklaşarak bunun Türkiye'nin dahlinde olmadığını, hatta emperyalistlerin planıyla uygulandığını iddia etse de ilerleyen süreçte Şam fethedildikten sonra artık devletimizin yetkililerinin de bu olayı bizim yaptığımızı açıkça ortaya koymaya başladılar. Hele ki Şam fethedildikten sonra Sayın İbrahim Kalın'ın Emevi Camii'nde şükür namazı kılması sadece bir namaz kılma olarak nitelendirilemez. O olay tamamen dünyaya bir mesajdı. Bu operasyonu biz yaptık ve kazandık. Artık Şam Türk'ün kontrolü ve koruması altındadır. İki ay önce Sayın Savunma Bakanımız ne demişti? Dikkatlice bir dinleyelim lütfen.
Esad'la bir normalleşme olursa Özgür Suriye ordusu meselesi ne olur sizce? Çünkü geçtiğimiz haftalarda Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra orada da talihsiz olaylar meydana geldi.
Efendim şimdi e, bir defa Esad açısından bence çok olumlu bir şey. Yarın zaten Esad'ın şu anda kendisine ait bir nüfusu yok orada. Yani bir Nusayri nüfus kalmadı. Dolayısıyla yarın eğer bir Suriye devleti kalacaksa e zaten bu vatandaşların hepsi bunlar. Başka kimse yok orada. Bir hiç kabul etmediği Kürtler var. P Y D'yi söylemiyorum. Bunlar asla olamaz. Ama orada gerçekten vatandaşlığını koruyan, korumaya gayret eden ve e, inanıyorum ki ileride Türkiye ile e, dost da olabilecek bir Kürt nüfus var. Bunlar zaten hem P Y D'ye karşı hem P K K'ya karşı bunlar e, zaten Suriye'yi bunlar oluşturacak. Başka kim oluşturacak? E, bugün e, ÖSO dediğiniz Özgür Suriye Ordusu. E, zaten yarın da Suriye Cumhuriyeti'nin ordusu olacaklar. Yani e, bunları çok iyi düşünüp konuşmak lazım.
Duyduğunuz gibi başta da dedim ya, aslında aylar öncesinden neler yapılacağını Türk devleti bizlere anlatmış. Sayın Güler Paşa ne kadar emin konuşuyor değil mi? Özgür Suriye Ordusu, yani bugünkü adıyla Suriye Milli Ordusu, yeni kurulacak devletin ordusu olacak diyor. Bakın o gün Esad başta. Hatta Türkiye ile görüşmesi için baskı yapılıyor. Devrileceğine kimse ihtimal bile vermiyor. Sayın Savunma Bakanımız bırakın devrilmesini, yeni kurulacak devletin ordusunun nasıl olacağını, halkın kimlerden oluşacağını bile anlatıyor.
İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi devlet aklı diplomasiyi böyle yapar. Bin kere düşünür, bir kere söyler. Bir adım sonrasını değil on adım sonrasını hesaplar. Yani Türkiye S M O'yu ettikten, donattıktan ve bir Türk subayının yönetmesinden başka aynı zamanda İdlib'de bulunan birilerinin cihatçı diye nitelendirdiği, halbuki Suriye insanlarından oluşan o topluluğa da kendi tarafına almış ve bu operasyonu başlatmıştır. Yönetim tamamen Türk'ün elindedir. Bundan sonra Suriye hakkında bir masa kurulacaksa sadece Türkiye konuşacak. Bunu biz söylediğimizde sen de amma abarttın, Türkiye'yi o kadar büyüttün ki gözünde diye kendi ülkesini, kendi devletini küçük görmeye çalışanlar oluyordu. E şimdi bakalım aynısını Trump'a da söylesinler. İki gün önce yaptığı açıklamada adeta ders niteliğinde cümleler kurdu. Normalde Amerikan başkanlarından böyle cümleler duyamazsınız. Genelde kendilerini överlerdi. Ama burada övmeyi bırakın, Türkiye ile ne kadar derin anlaşmaların içinde olduğunu belirter vaziyete geldi. Peki biz bunu seçimlerden önce dememiş miydik? Trump babamızın oğlu değil elbette. Bizi hiç mi hiç ilgilendirmez bile. Biz vatanımızın menfaatlerini düşünerek Trump'ın seçilmesini istedik. Aksi halde bugün üçüncü Dünya Savaşı başlamıştı. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü bu adamlar hayalini kurdukları haritayı oluşturabilmek için her şeyi ateşe vereceklerdi. Ve bu adamların söylediğinin tam tersini söyleyen Trump vardı. Tabii ki de ülkemiz için Trump'ın seçilmesinin daha hayırlı olacağını düşünüyorduk. Zaten devletin işlettiği politikayı da takip ettiğinizde Macaristan Uçbeyimiz Türk Birliği'nden en önemli üyesi olan Başkan Orban'ın daha Trump seçilmeden önce defalarca görüşme yapması, saatlerce bir anlaşmaların yapılması dikkatimizden kaçmayacaktı. Çünkü dünya üzerinde bu kadar devlet varken neden Orban yakın ilişki içerisinde olursunuz? Macaristan'ın devasa bir ordu gücü mü var? Hayır. Peki Trump'ın savaşları durduracağım diye vaat ettiği topraklar üzerinde bir etkisi mi var? Hayır. Peki neden görüşüyordu? Eğer Türkiye direkt Trump ile görüşseydi birçok manipülasyon yapılacaktı. Ama Türkiye ortada durarak bu görevi Orban'a verdi. Ve bundan sonra Orta Doğu'da şekillenecek haritayı Türkiye'nin istediği üzerine Trump'ın önüne koyulmuş oldu. Biz Suriye'yi alacağız. P K K'yı bitireceğiz. Karşılığında da hem ekonomik hem ticari anlaşmalarımızı tavana çıkartacağız. Ve en önemlisi sizin de, yani Trump için söylüyorum, sizin de bitirmeyi vaat ettiğiniz Rusya-Ukrayna savaşında en büyük arabulucu rolünü de biz üstleneceğiz. Amerika büyük bir çaba sarf etmeden Türkiye aracılığıyla Rusya-Ukrayna savaşını bitirmiş olacak. Ve Trump da milletine vermiş olduğu sözü tutmuş olacak. Geriye kalıyor İsrail'in Gazze'ye yaptığı saldırılar ve Filistin'in özgürleştirilmesi. Bu konuda da Türkiye ve Amerika ortak bir konsorsiyumla İsrail'in üzerine yüklenecektir. Diplomatik her tür baskıyı gündeme getirecek. Zaten Suriye haritası Türkiye'nin eline geçtiği zaman Hep söylediğim gibi arz-ı mevut bitmiştir. Gerçekten konuşacak hiçbir şey kalmıyor. Ve bu oyunu bozan Türk kadim devlet aklıdır. Eğer bu operasyon bu kadar kusursuz yürütülmeseydi, eğer Şam hala bizim elimizde değil, başkasının elinde olsaydı iş biterdi. Her şey bitti mi? Elbette hayır, bitmedi. Asıl mücadele bundan sonra devam edecek. Ama emin olun ki her şey lehimize yürüyecek. Hep diyorum, devletinize güvenin. Onun yaptığı hesaplara inanın ve güvenin. Çünkü devlet aklı insan gibi çalışmaz. İşte böyle senelerce sabreder, on üç günde haritayı değiştirir. Bölgeyi fetheder. Bunun adına da Türk'ün gücü denir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Turkey is a major force, by the way, and Erdogan is somebody I got along with great. If you're talking about, too, now that one of the sides has been essentially wiped out, but nobody knows who the other side is. But I do. You know who it is? Turkey. Okay? Turkey's the one behind it. He's a very smart guy. They've wanted it for thousands of years, and he got it.